otuz sene önce Bosna Hersek'te savaş sırasında yaşanan acıları ve uluslararası toplumun bunları önlemekte yetersiz kaldığını hepimiz geçmişte yaşadık. Uluslararası toplumun zamanında hareket edememesi neticesinde bunların en ileri noktasını teşkil eden ve uluslararası mahkeme kararıyla tescil edilen Srebrenica soykırımı yaşanmıştı. Şu an Gazze'de de Filistin'de de bu acıların bir benzeri tekrarlanıyor. yedi Ekim'den bu yana Gazze'de İsrail'in saldırıları neticesinde otuz yedi binden fazla Filistinli öldürüldü, şehit edildi. Bunlardan yüzde yetmişi çocuk ve kadınlardan oluşuyor. yetmiş binden fazla insan da yaralandı. Maalesef hastaneler bombalandı, mülteci kampları bombalandı, okullar bombalandı, sivil yerleşim yerleri yerle bir edildi. Hala da bu katliam, bu insanlık dışı vahşetin devam ettiğini üzülerek görüyoruz. Uluslararası sistemin de bu katliamı, bu insanlık suçunu önlemekte de çaresiz kaldığını üzülerek görüyoruz. Uluslararası Adalet Divanı'na götürülen bir dava, soykırım sözleşmesinin ihlali ile ilgili husus mahkemede görülmeye başlandı. Tedbir kararı verildi ama bu tedbir kararının da maalesef uygulanamadığını hep beraber görüyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin başsavcısının yürütmüş olduğu bir soruşturma var. Ama bu soruşturmanın da bir davaya dönüşemediğini üzülerek görüyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ateşkes kararı alınmış olmasına rağmen bunun uygulanmadığını hep beraber üzülerek görüyoruz. Uluslararası sistemin özellikle insanlığın bu ortak problemi, insan hakları ihlalleri konusunda yaptırım gücünün olması noktasında özellikle artık bir revizyona tabi tutulması gerektiğini de biz Türkiye olarak hep savunuyoruz. Orada iki devletli bir çözüm olmadan bu problemin çözülemeyeceğini ve bu yaranın kanamaya devam edeceğini hep söylüyoruz. Biz Türkiye olarak oradaki mazlumların yanında olmaya, insani yardımlarımızı onlara sürdürmeye devam edeceğiz.